Ahmet Hakan'dan son zamanlarda en çok konuşulan konusu muhtemel Cumhurbaşkanı adayları ile ilgili iddialı bir açıklama geldi. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı ile ilgili gizem sürüyor. Son dönemde ortaya atılan sürpriz isimler herkesi şaşırttı. Partisiz isimlerin aday olacağı ve bu yönde iki isim kulislerde konuşuldu. Hürriyet gazetesi yazarı Ahmet Hakan, olası adayın partisiz olacağı iddiasına katılmadı. Adaylık tartışmalarını kaleme aldığı bugünkü yazısında Hakan, Millet İttifakı'nın olası Cumhurbaşkanı adaylarını açıkladı. Yazısına benim anladığım Millet İttifakı'nın adayı şu isimden biri olacak ara başlığını atan Ahmet Hakan, Sabancı Üniversitesi Finans Kürsü Başkanı Özgür Demirtaş ve Coca-Cola'nın eski CEO'su Muhtar Kent'in Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olacağına yönelik iddiaları "Siz bakmayın Özgür Demirtaş, Muhtar Kent türü zırvalara" diye reddetti. Millet İttifakı'nın adayı şu üç isimden biri olacak diye yazan Ahmet Hakan bu isimleri Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş olarak açıkladı. Yazısının sonunda bu isimler dışında ortaya atılan iddialar hakkında da bu üç ismin dışında kalan isimlerin tümü ya fantezi peşinde koşmanın ürünüdür ya da şaşırtmaca maksatlı olarak ortaya çıkarılmaktadır ifadelerini kullandı.